Bildiğim basbayağı bir rezalet yani, başka bir şey değil. Yerel seçim bildirgesine baktığınızda çevreyle ilgili muhteşem şeyler görürsünüz ve çevreye karşı ne kadar duyarlı olduklarını ve çevreyi korumak için ne kadar çaba harcadıklarını okursunuz. Ama realite, gerçek tabii ki böyle değil. Balıkesir'de maalesef büyük bir çevre katliamı yaşandı AKP iktidarının elinde. Gönen çayı zehir akıyor. Simav çayı zehir akıyor. Ayvalık Nikita deresi zehir akıyor. Maalesef Körfez'e gittiğimizde de özellikle yaz dönemlerinde bütün kanalizasyonlar Cunda Adası açıklarına, Edremit sahillerine boşalıyor. Biraz daha dolaştığınız zaman daha vahim şeylere tanık oluyorsunuz. Burası Marmara Adası. Bana göre Marmara'nın değil, Türkiye'nin incisi ve dünyanın en güzel coğrafyalarından bir tanesi. Muhtelif küçük adacıklarının yanı sıra bu güzel coğrafya, bu güzel doku maalesef açgözlüler tarafından katlediliyor, kirletiliyor ve mahvediliyor. Şu görmüş olduğunuz muazzam sahiller, muazzam güzellikler çöplerle doldurulmuş vaziyette. İnşaat atıkları, içinde ne olduğu belli olmayan bu molozlar getirilip bu güzelim sahillere bırakılıyor ve bu muhteşem deniz, bu güzelim sahiller maalesef bu şekilde katlediliyor, yok ediliyor, hırpalanıyor, örseleniyor ve yavrularımızdan emanet aldığımız bu güzel doğa birileri tarafından yok ediliyor. Belediye başkanı olduğumuz gün çevre konusunda büyük bir hassasiyeti ciddi bir şekilde ortaya koyacağız. Hiç kimse, hiç kimse çevreyi elini kolunu sallayarak kirletemeyecek, çevreyi mahvedemeyecek. Akarsularımız, derelerimiz, dağlarımız, ormanlarımız, bu güzel sahillerimiz pırıl pırıl olacak ve hepsini koruyup kollayıp bizden sonra gelecek olan nesillere en iyi şekliyle emanet edeceğiz.